Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte Harry Potter afişlerini yeniden canlandıracağım. Evet, doğru duydunuz. Bildiğimiz Harry Potter afişlerinde Harry ben olacağım. Bunun için kendime bir tane yeşil perde aldım. Birazdan bunun önüne geçip fotoğraflar çekineceğim. Daha sonra çektiğim bu fotoğrafları da freelancer grafik tasarımcılarına yollayıp onlardan da beni Harry Potter afişinde Harry'nin yerine yerleştirmelerini, afişin rengini düzenlemelerini ve güzel bir afiş hazırlamalarını isteyeceğim. Freelancerları bu videonun da sponsor olan Bionluk'tan seçeceğim. Bionluk çeşitli yeteneklere ve uzmanlıklara sahip freelancerların yer aldığı bir online platform. Freelancer çalışma modeli artık günümüzün çalışma modeli. Ben de böyle yeni yetenekleri, girişimcileri destekleyen platformları kullanmayı, desteklemeyi gerçekten çok seviyorum. Bionluk'ta grafik ve tasarım, internet reklamcılığı, yazı ve çeviri, video ve animasyon, ses ve müzik, yazılım ve teknoloji gibi birçok alanda çeşitli freelancerlar var. Sizler de Bionluk'taki freelancerlardan işinizde size yardımcı olmalarını isteyebiliyor ya da eğer sizin bir yeteneğiniz varsa bunu işe çevirebiliyor ve Bionluk'ta freelancer olabiliyorsunuz. Bionluk'un linkini ben açıklamalara ekliyorum. Hem oradan Bionluk'u ve sistemini inceleyebilir, hem işlerinize yardımcı olmak için freelancerlar bulabilir, hem de yeteneğinizi işe çevirip freelancer olabilirsiniz. Linkten incelemeyi unutmayın. Ben mesela bugün örneğin sekiz freelancer'dan yardım alacağım. sekiz Harry Potter afişi seçtim. Afiş seçerken de şuna dikkat ettim. Harry Potter serisinin çok afişi var. Ben sinema afişleri olmasına özen gösterdim. Sinemada gördüğümüz afişler olsun ve onun yerine ben olayım istedim. Ve sekiz freelancer buldum. Birazdan sizinle birlikte yeşil perdede fotoğrafları çekeceğiz ve freelancerlara yollayacağız. Ve birlikte sonrasında sonuçları inceleyeceğiz. Bakalım beni Harry Potter afişine yerleştirdiklerinde nasıl bir sonuç çıkacak. Hadi şimdi fotoğraf çekmeye geçmeden önce kıyafetleri seçmeye geçelim. Neler giyeceğim? Harry'nin afişteki... Aa, önce afişleri göstereyim. Bekleyin, gelin durun. Bakın, felsefe taşı için seçtiğim afiş bu. Harry'nin ortada bir tane portresi var. Üzerinde e, Gryffindor cübbesi var. İkinci film için seçtiğim afiş bu. Yine burada Harry'nin üzerinde Gryffindor cübbesi, elinde de Gryffindor'un kılıcı var. Üçüncü seçtiğim afişte Harry'nin en ünlü tişörtü. Bu bayağı ünlü bir tişört. Hatta sürekli caps'ler falan yapıyor Harry'nin başka tişörtü yok mu diye. Ee, üçüncü afişte ise üzerinde Harry'nin o meşhur tişörtü ve bir tane hırkası var. Ee, dördüncü afiş en zor afişlerden biri çünkü üzerinde Harry'nin üç büyücü turnuvasında giydiği kostüm var. Bende bu yok. Yerine ne giyebiliriz bakacağız şimdi. Ee, beşinci afişte yine meşhur Harry tişörtü var. Ee, ve elinde de kehanet küresi var. Altıncı afişte Harry'nin üzerinde böyle bordo gibi e, bir tane hırka, içinde de yine aynı tişörtü var. Ee, beşinci afişte Harry'nin üzerinde kot mont, gömlek ve kot pantolon var. Koşarken bir afiş. Ee, o yüzden bu fotoğrafı çekmek biraz zor olacak sanırım. Ee, ve son olarak finalde de yine Harry'nin meşhur tişörtü, üzerinde bir hırka ve bir tane de böyle kadife bir mont var. Savaştan dolayı yırtık pırtık bir hale gelmiş durumda. Bir tane montum var, buna çok benziyor. Belki onu giyerim. Şimdiciğime Şimdi şu bir tane böyle kadife ceket. Bunu almıştım. Hiç giyme fırsatım da olmadı da. Bu son filmdeki afişteki kıyafete çok benziyor. Son filmde bunu giyeceğim. İçine bunu siyah tişört e, bulmam lazım. Ha, üstümde siyah tişört var zaten. Bu hırka da e, Azkaban Tutsağı'nda giyebilirim. Bir de e, savaş fotoğrafında da bunun içerisinde de hırka vardı. Onda da giyebilirim. İki kostümde giyebilirim bunu. Bordo bir şeyim yok. Melez Prens'te hırka giyiyor, bordo hırka. Ama Melez Prens'te bunu giymeyi düşünüyorum. E, düğmeleri falan Photoshop'ta silerler zaten. Sen böyle kostümüm var. Bu da Ateş Kadehi'nden, turnuva kostümlerinden bir tanesi. Normalde ejderha görevindeki kostümü giyiyor Harry afişte. Ama o olmadığı için ben de sanırım bunu giyeceğim. Ee, bir kıyafet farklılığı olacak sadece ama olsun yani, başka seçeneğim yok çünkü daha yakın bir şeyim yok. En azından bu konseptle uyumlu olur. Ee, şuradan bakalım. Ölüm Yadigarları bölüm birde koşan Harry'de giyebilirim. Kot ceketin içine giyerim. Kot ceketim benziyor zaten. Kot ceketim var. Ee, şimdi birinci ve ikinci filmde cübbe giyiyor. Onlar okey. Ee, üçte hırkayı seçtik. Tişört seçmem lazım. dördü seçtik. Turnuva kostümünü seçtik. beşte de sadece tişört giyiyor. Okey. altıyı seçtik. İçine tişört giyeceğiz. O da tamam. yediyi seçtik. Gömlek ve kot ceket. O da tamam. sekizi de seçtik. Tamam. Şimdi bir tane şöyle tişörtüm var. Bu Harry'nin tişörtüne benziyor aslında. Ee, ama rengi çok mavi. Bir de bunun beyazı var. Ee, onu bulup beyazını giymeyi düşünüyorum. Çünkü Photoshop'ta e, beyaz şeyin rengini değiştirmek çok daha kolay. O yüzden mavi yerine beyazı giyeceğim sanırım. Şimdi onu bulayım bir. Evet, en güzel kostüm bu. Hoppa, gel bakalım. Şimdi aksesuar olarak afişlerde ikinci filmde kılıç kullanıyor. Kılıcı alacağım. Ee, beşinci afişte küre kullanılıyor. Bunu alacağım. Sekizinci filmde de Harry'nin elinde Draco'nun asası var. Asa olarak da onu kullanacağım. E, fotoğrafları yeşil perdenin önünde çekeceğim. Perdeyi de yani burada tutturabileceğim bir yer yok ama şurada kablolar var kö- e, kapının kenarında. Oraya tutturacağım. Burada çekeceğim yani fotoğrafları. Ee, zaten arka planına çok önemi yok. Yeşil olmasının sebebi çekeceğim fotoğrafı kolay kesebilmeleri. Filmlerde falan yeşil kullanılmasının sebebi de bu. Yani bu renk filmlerde çok olmadığı için ben bunun önüne geçtiğimde beni kolaylıkla seçip arkayı silip istediklerini koyabiliyorlar. O yüzden yeşil ekran kullanılıyor zaten. Ay tam da buraya göreymiş ha. Bu kablo sanırsınız ki bunu yeşil perde asalım diye koymuşlar buraya. İşte fotoğraf stüdyosu gibi oldu. Mesela şu an arkaya istediğimi koyabilirim. İster Hogwarts koyarım, ister Hogsmeade koyarım, ister Gryffindor ortak salonu koyarım. Lan bundan sonra videolarımı Gryffindor ortak salonunda mı çeksem? Ee, fotoğrafları çekerken yardımcı olması için Arda'yı çağırdım. Şimdi onu bekliyorum. O gelirken ben şu yeşil perdeyi bir ütüleyeceğim. Çünkü arkasında kat izleri var. Yani, e, bir şey olmaz, bu şekilde de kullanılabilir. Ama daha kolay olur. Ben de daha mutlu olurum öyle olunca. <laughs> O yüzden onu beklerken şunu bir ütüleyeyim. Yani gerçekten hayatımın bir evresinde yeşil perde ütüleyeceğimi hiç düşünmezdim.
Ama artık alıştım, şaşırmıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Bu ne şey gibi olmuş burası. Bana bir vesikalık çekelim.
Vesikalının nerede olmasını istersin?
Nasıl nereden olmasını istersin? Ha, arka planına mı?
Nerede, nerede arka plan?
Şey, Slytherin ortak salonu yapalım.
Saçımı yeni yıkadım, kurutmadım ki şimdi Harry'nin saçı birazcık böyle kabarık falan ya, o yüzden saçım böyle şey. Hatta şu alnımı açıp falan poz vereceğim ki oraya da yara izi yapsın. İlk ikisi cübbeyle, ilk onu çekelim, daha kolay olur. Hem birazcık sıcak basacak cübbeyi giyince. Hemen bir ondan kurtulurum. Sonra diğerlerine geçerim. Ee, cübbeyi giyip geliyorum hemen. <laughs> Ee, bir tane bu orijinal olmayan bir tane Harry Potter gözlüğü. Bu ama çok küçük kalıyor yüzümde. O yüzden afişlerde gözlük kullanmayı düşünmüyorum. Bir de yansıyor. Çok yansıyor zaten. Afişlerde Taha olarak olacağım aslında. Cübbe giyince kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. <laughs> Çok komik, çok güzel görünüyor. Ben bana öyle poz verdirip aynısından çekeceğim. Oh, bir tanesi bitti sonunda. Sırada Sırlar Odası var. Bu zor bir afiş bayağı. Ee, kılıcı da kullanacağım burada. Ee, saçım başım birazcık dağıtıp geliyorum. Bakalım nasıl olacak. Saçlarımı biraz ıslatmam lazım.
<laughs> Dur bekle. <laughs>
Yeter, kendimi kuaförde gibi hissettim. <laughs> Çok duştan çıkmış gibi olmadım ama. Müthiş görünüyorum kamerada var ya, müthiş.
Çünkü bu omzu çok genç duruyor o fotoğrafta, bak görüyor musun? Görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim, sırayla gitmeyeyim ya. Üç, şu çok kolay. Bunu çekelim mi bir? Hı hı. Şimdi e, Ölüm Yadigarları bölüm birin afişini çekeceğim. E, ya şey falan çok zor. Kolunun arkasında uçuşan yer falan. Çünkü oraları efektle yapmışlar. Çok belli yani. Birleştirmişler sonradan. E, üzerinde kırmızı böyle ateşler falan var. Bunları Photoshop'ta yaparlar. <laughs> Mümkün değil, bunu çekemeyiz. Başka afiş mi seçsek?
Tamam.
Ben koşayım, sen tam koşarken bas, tamam mı? Bir deneyelim.
Olmaz ki öyle. Tam onun gibi nasıl koyacağım?
Az bir dene.
Tamam.
<laughs> Dur bir daha deneyelim. <laughs> Olsun, bir tane daha çek.
Şey, ben de kamerayla koşayım sen de.
Dur dur bir tane daha çek.
Bir, iki, üç.
Şuraya doğru koşuyorum tam.
Şuraya doğru koşman lazım.
Tam, tam kameraya doğru koşuyorum. Böyle bir koşma pozisyonu yok yani. Gövdesi bu tarafa dönük, ayakları bu tarafa bakıyor, kafası bilmem nereye bakıyor. Ama gövdesi de dönük, tişörtü falan görünüyor.
<laughs> Yoruldun mu? Pardon.
Çek çek çek.
Eğil eğil. Heh, evet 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 dur öyle dur. Aynen bu.
Ee, Harry muhtemelen kansız bir karakterdi. Çünkü her fotoğrafta otuz kat giyinmiş. Gerçekten yaz günü çekilir çile değil. Şimdi hazır Ölüm Yadigarları bölüm biri çektik. Bölüm ikiyi de çekelim. Savaşı. Üstündeki ceket... Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi kombin oldu ha bu.
İyi oldu gerçekten.
Harry biliyormuş işini ya. Kansız değilmiş. Kışın beni bu kostümle görürsünüz ha. Lan çok benzedim Harry'e. Üstündeki birazcık e, eskitilmiş görünüyor. Ama onu birazcık Photoshop'ta deneyecekler artık. Çünkü benimki yeni.
Hı hı. Senin daha da bu tarafa dönmen lazım. Şu kolunu şey görüyor buralar. Bize doğru görüyor.
Bunları şekilden şekle sokmuşlar afişe koyacağız diye ya.
Çekeyim mi?
Azkaban Tutsağı'ndaki afişte sanki Harry'nin suratına vantilatör tutmuşlar gibi. Saçları geriye doğru uçmuş. Şimdi saçımı o yüzden öyle yapacağım. Ee, sonra hemen geleceğim. Saçımı yapıp geliyorum, bekleyin.
Daha da kaldırman lazım canım. Sen güzel yapmışsın saçını.
Hayır canım.
Güzel şu an saçın.
E böyle işte aynı.
Ha, evet, senin buran kısa olduğu için kalkmamış.
Şu dalgalansa böyle. Dalgalandırayım, sen tam o sırada çekmeye çalış. E, tüm afişlerdeki fotoğrafları çektik şimdi. Saçımın haline bakın. Normalde ben saçımı bu tarafa yapıyorum. O yüzden tuhaf geliyor şu anda. Çektiğimiz fotoğrafları bir kurcalayacağım. En uygun olanlarını seçeceğim ve freelancerlara yollayacağım birazdan. Yeniden hoş geldiniz. Posterlerin bitmiş halleri bana geldi. Birkaç posterde ufak revizelerim oldu. Şunu şöyle yapar mısınız, bunu böyle yapar mısınız, şurayı düzeltir misiniz gibi yorumlarım oldu. Ee, bir buçuk iki gün sürdü bana posterlerin gelmesi revizelerle birlikte. Hazırsanız başlayalım şimdi. Tek tek inceleyeceğiz posterleri, yorumlarımı yapacağım. Neleri beğendim, neleri beğenmedim bunlardan bahsedeceğim. Felsefe Taşı ile başlayalım. Felsefe Taşı için çektiğim fotoğraf buydu ve bu afişe entegre edilmesini istiyordum. Ve ve ve...
Ortaya çıkan sonuçsa bu şekilde. Felsefe Taşı'nın posterinde ortada büyük bir Harry portresi var. Ben de aynı pozu vermeye çalıştım. Genel olarak fena olmamış bu afiş. Nispeten kolay bir afiş zaten bu. Sadece renklendirmede birazcık sıkıntı var. Ama bence o da çok dert değil. Yani aynı rengi yakalamak biraz zor. Bu afişe dair tek bir eleştirim var. Kafamın arkasında yeşil ekrandan kalma yeşil bir çizgi var. Halbuki orijinal afişte oradan mavi bir ışıma var. Mavi ışımayı çok kolay yapabilirdi Photoshop'ta. Onu da ekleseymiş gerçekten çok güzel bir afiş olurmuş. Ama bu haliyle de bence fena değil. Felsefe Taşı afişi için freelancer'ın teklifi yüz T L'ydi. Fiyat performans olarak bence oldukça iyi görünüyor. Gayet güzel olmuş. Gelelim Sırlar Odası afişine. Sırlar Odası'nda çekindiğim fotoğraf buydu. Ve eklenmek istediğim afiş de buydu. Afişteki pozu yakalamaya çalıştım. Elime de Gryffindor'un kılıcını aldım. Ve ortaya çıkan sonuç bu şekilde. Ee, genel olarak baktığımda oldukça güzel görünüyor. İlk olarak bunu söyleyeceğim. Ee, ufak tefek kusurlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Ama genel afişin kompozisyonuna, planına, rengine baktığımda gerçekten güzel görünüyor. Ee, beni tam vücut olarak eklemek yerine Harry'nin kıyafetini kullanmayı tercih etmiş. Gömlek ve kravat kısmını eklemiş ve birleşim noktası oldukça güzel aslında. Fena değil, fena durmuyor. Ufak tefek sıkıntılar saçlarda ve kafada başlıyor. Öncelikle kafada bir renk sıkıntısı var. Saçlarının altındaki ten rengiyle yüzümün rengi birbirinden çok bağımsız, çok ayrı. Orada bir renk geçişi sıkıntısı var. Ee, arkada Harry'nin saçı kalmış. Şurada kulağımın arkasında görebiliyorsunuz. Aslında bunu silmek oldukça kolay. Muhtemelen gözünden kaçtı freelancer'ın. Ee, çenemde, boynumda yine saçların altındaki sıkıntı var. Ee, yüzümün, yanaklarımın rengi, şu göz altlarımın rengi afişteki diğer karakterlerle oldukça iyi durmuş. Oldukça iyi olmuş rengi. Sadece o saçlarımın altı ve çenemdeki renkle e, yüzümle aynı renk olsaydı, o renk geçişi olmasaydı çok güzel olurdu. Burada çok ufak bir sıkıntı var. Kılıç benim kılıcımla Harry'nin kılıcını afişteki üst üste bindirmeye çalışmış ve ufak bir hata var burada, birleşme hatası var. Bu afişte freelancer'ın bütçesi altmış T L'ydi. Fiyat performans olarak baktığımızda fena değil. Sadece dediğim gibi kafanın arkasından çıkan saç ve renklendirme de güzel olsaymış gerçekten inanılmaz bir afiş olurmuş. Bu afişe dair söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim Azkaban Tutsağı afişine. Azkaban Tutsağı için çekildiğim fotoğraf buydu ve bu afişe eklenmek istedim. Ortaya çıkan sonuçsa bu şekilde. Burada freelancer'a verdiğim briefte kıyafetimin renginin de Harry'nin kıyafetine yakın olmasını istemiştim. Kıyafetlerinin renginin de değişmesini istemiştim. Çünkü benim fotoğraf çekiminde giydiğim tişört beyaz bir tişörttü. Kıyafetlerin rengini çok güzel değiştirmiş. Özellikle tişörtün rengi çok yakın olmuş orijinal afişteki renge. Hırkamın rengi yine çok güzel olmuş.
Ee, genel olarak afişi çok beğendim. En beğendiğim afişlerden biri hatta bu. Ee, tek sıkıntı yüzümün rengi çok sepya kalmış. Özellikle dudaklarımın rengi çok gitmiş, çok silinmiş. Biraz daha pembe bir dudak ekleseydi çok daha güzel olurdu. Ama onun haricinde afişte yapabileceğim bir yorum yok. Özellikle kafa kısmını kapattığımda sanki Harry'nin vücuduymuş gibi duruyor. Gerçekten Ee, gerçekten afişin bir parçasıymış gibi duruyor. Bütünle renkler çok yakın olmuş. Bu afiş için freelancer'ın bütçesi elli T L'ydi. Fiyat performans olarak ortaya çok güzel bir sonuç çıkmış. Benim çok hoşuma gitti. Ellerine sağlık arkadaşın. Gelelim Ateş Kadehi'ne. Ateş Kadehi'nde çekindiğim fotoğraf buydu ve bu afişe yerleşmek istedim. Kostüm farklılığı olduğu için biraz zorlayıcı bir iş aslında. Ortaya çıkan sonuçsa bu şekilde. Ee, ilk olarak baktığımda, genel olarak baktığımda fena durmuyor. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Harry'nin afişteki kostümü birazcık fazla yer kaplıyor. Pelerini uçuşuyor ve afişte çok yer kaplıyor. Ee, o kısmı silmiş. Özellikle Viktor Krum'un ayakları altına gelen, Ron'un ayakları altına gelen kısmı çok iyi silmiş. Çok başarılı silmiş ve sildiğinde de ufak tefek kusurlar belli olmasın diye Harry Potter yazısını büyütmüş afişte. Genel olarak hoşuma gitti. Beni çok güzel kesmiş. Saçıma ışığı çok iyi vermiş. Hatta belki biraz daha fazla verilmiş. Arkadan yansıyan güneş ışığını biraz daha fazla verebilirmiş. Ee, beni ekledikten sonra alttan gölgelendirmeyi çok güzel vermiş. Biraz büyütmüş gölgeyi. Bu aslında benim mesela boyamalarda da yaptığım bir hile. Geçişi, geçişteki kusurları göstermemek için daha koyu renkler tercih ediyor mesela. O yüzden çok hoşuma gitti. Genel olarak beni çok iyi kesmiş. Saçlarımı falan çok iyi kesmiş. Ee, güzel eklemiş beni. Ben oldukça sevdim bu afişi. Bu afiş için freelancer'ın verdiği teklif yirmi T L'ydi. Oldukça uygun fiyatlı bir teklifti. Ortaya çıkan işi düşündüğümüzde fiyat performans olarak inanılmaz bir sonuç çıkmış ortaya. Geldik Zümrüdüanka Yoldaşlığı afişine. Bu fotoğrafı çekinmiştim ve bu afişi eklemek istemiştim. Afiş biraz parlak, bol ışıklı bir afiş olduğu için birazcık zor aslında bunun Photoshop'u. Ee, verdiğim pozu çok sevdim. Güzel olabileceğini düşünüyordum ve ortaya çıkan sonuç da bu şekilde. Benim şu ana kadar gördüklerimiz arasında en sevdiklerimden bir tanesi bu oldu. Çünkü e, renkleri yakınlaştırabilmek için afişin tamamının rengiyle oynamış arkadaş. Ee, öyle olunca da ben çok sırıtmamışım Photoshop oldu. Bu afişte de verdiğim briefte kıyafetimin renginin değişmesi de yer alıyordu. Kıyafetimin rengini değiştirmiş. Evet, orijinal afiştekine yakın değil ama kendi içerisine baktığımızda, yani hazırladığı afişteki renklere baktığımızda renkler çok uymuş. Ee, E, yüzümü ortadan birazcık gölgelendirip iki taraftan ışık vermiş. Birazcık açmış oraların renklerini. Bu çok güzel olmuş. Kollarımın ışımasıyla oynamış. Işık renkleriyle oynamış. Özellikle asa tutan kolumun kenarına baktığımızda orijinal afiştekine çok yakın olduğunu görüyoruz. Ve elimde tuttuğum küreye görsel efekt eklemiş. Çok güzel olmuş. Genel olarak bu afişi çok beğendim. Bu çalışma için de freelancer'ın verdiği bütçe teklifi yirmi T L'ydi. Fiyat performans olarak baktığımızda ortaya inanılmaz güzel bir iş çıkmış. Ellerine sağlık arkadaşın, gerçekten çok beğendim. Geldik altıncı filme, Melez Prens afişi ve tüm freelancerlar arasında en yüksek bütçe teklifini veren arkadaş buydu. üç yüz T L bütçe teklifi verdi ve ortaya çıkan işe birlikte bakacağız şimdi. Benim çektiğim fotoğraf buydu ve bu afişe eklenmek istedim. Hazırsanız birlikte ortaya çıkan sonuca bakalım şimdi. Freelancer arkadaşımızın hazırladığı afiş bu şekilde. Genel olarak baktığımızda fena durmamakla birlikte afişte bir takım bence sıkıntılar var. Verdiğim briefte yine kıyafet rengimin afişteki renge yakın olmasını söylemiştim. Yüzü kapatıp kıyafete baktığımızda gerçekten gömleğimin rengi Harry'nin hırkasının rengine oldukça yakın olmuş. Tişörtümün rengi de birazcık değiştirilmiş ve kendi içerisine baktığımızda da renklendirme fena durmuyor. Benim afişle ilgili temel sıkıntım yüzümde çok fazla efekt var. Yüz hatlarım birazcık kaybolmuş. Çok E, akışkan görünüyor. Çok highlights'ım varmış gibi, çok varmış gibi görünüyor. Yüzümdeki e, ya filtre varmış, Instagram filtresi varmış gibi duruyor. E, o efekti çok sevmedim, bunu söylemem gerekiyor. Onun haricinde alt kısımda elimin kesmesini çok sevmedim. Çok keskin kesilmiş ve arkası çok siyah kalmış. Orada gölgelendirmeye geçişi yapıp hatta komple siyah ve keskinliği azaltılmış bir fırçayla parmaklarımı biraz daha silikleştirebilirmiş. Tıpkı ayak kısmında, afişin alt kısmında yaptığı gibi. Öyle olunca elim birazcık kaybolurmuş ve bu aradaki keskin çizgiler görülmezmiş. Fiyat performans olarak baktığımda üç yüz T L'nin bu çalışma için biraz yüksek bütçeli olduğunu düşünüyorum. Biraz daha iyi olabilirmiş çalışma. Ufak tefek kusurlar var. Geldik en zor afişlerden bir tanesine. Ölüm Yadigarları bölüm birin afişi. Harry koşarken poz vermiş bu afişte. Çekmek oldukça zorlu ve eğlenceliydi benim için. Çektiğim fotoğraf bu ve bu afişe eklenmek istemiştim. Ve ortaya çıkan sonuçsa bu şekilde. Genel ilk baktığımda renklendirme inanılmaz güzel görünüyor. Şu ana kadar gördüğümüz tüm afişler içerisinde orijinal afişe bu kadar yakın renklendirme en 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 birinci sıraya bunu koyarım gerçekten. Pantolonumun rengi, gömleğimin rengi, ceketimin rengi orijinal afiştekinden neredeyse aynı. Yani yüzü kapat, Sana, sanırsın ki bu Harry, yani o kadar iyi olmuş. Ellerine sağlık arkadaşın. Afişteki bence tek sıkıntı var. Bir sıkıntı var. O da kesinlikle arkadaştan kaynaklanmayan, benden kaynaklanan bir şey. Poz verirken birazcık öne yönelik, ee, kameraya doğru dönmüşüm. O sebeple kafam E, gövdeme göre çok büyük kalmış. Yani şöyle poz vereceğime şöyle poz vermişim. Birazcık kafam büyük kalmış ama renklendirme gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Önden gelen yüzüme ışığı çok güzel vermiş. Yandan gölgelendirme yüzüme düşen gölgeyi çok güzel vermiş. Benim en beğendiğim afişlerden bir tanesi bu oldu. Freelancer'ın verdiği bütçe teklifi yüz yirmi liraydı bu çalışma için. Bence fiyat performans olarak çok başarılı. Oldukça güzel bir iş çıkartmış. Ellerine sağlık, çok beğendim. Ve geldik serinin son halkası Ölüm Yadigarları bölüm iki afişine. Bu fotoğrafı çekinmiştim ve bu afişe yerleştirilmek istedim. Verdiğim briefte birazcık kıyafetimin de eskitilmesini istedim görsel efektle. Ee, poz olarak aslında en kolay pozdu ve kıyafetim de aslında oldukça yakındı. Ortaya çıkan sonuçsa bu şekilde. Bu çalışma benim hoşuma gitmedi. Çünkü kıyafetimin üzerindeki eskitme efektlerini birazcık amatör buldum. Yüzümdeki yara efektlerini birazcık amatör buldum. Kıyafetimin renklendirilmesini çok sevmedim. Kesme olarak özellikle ayak kısımlarına baktığımızda önceki afişlerde dedim ya, e, birleşme kısımlarını siyah fırçayla, yumuşak fırçayla geçiş yapıp afişe orayı karanlıklaştırırsan birazcık kusurlar ortadan kaybolur. Ama arkadaş bunu yapmamış ve bacaklarım çok keskin ve yanlış kesilmiş gibi duruyor. Özellikle özellikle afişte sağda kalan bacağım e, ufak bir hata var gibi duruyor. Elimin üzerine sıçrayan ateşler e, çok yaraymış gibi duruyor. Biraz yakından bakacak olsak kıyafetimin eskitmesi güzel durmuyor. Arkada şurada Harry'nin e, vücudu kalmış arkada. Onu silmemiş. Boynumdaki e, izler, tişörtümün renklendirmesi. Evet, Harry Potter serisindeki afişleri baştan canlandırdım. Hızlıca bir sıralama yapacak olursam benim en beğendiğim afiş Ölüm Yadigarları bölüm birin afişiydi. Çünkü renklendirmesi çok güzeldi. İki sıraya Zümrüdüanka Yoldaşlığı'nı koyacağım sanırım. Çünkü bütün olarak çok güzel görünüyordu o afişte. Üçüncü sıraya Felsefe Taşı'nı koyacağım. En kolay yerleştirilebilecek afiş oydu. O yüzden en güzel görünenlerden bir tanesi o. Dördüncü sıraya Azkaban Tutsağı'nı koyacağım. Yüzümdeki renklendirme hariç oldukça güzel bir renklendirmesi vardı afişin. Beşinci sıraya Ateş Kadehi'ni, altıncı sıraya Sırlar Odası'nı, yedinci sıraya Melez Prens'i ve sekizinci sıraya da Ölüm Yadigarları bölüm ikiyi koyacağım. Sizin sıralamanız ne şekilde? Bunu çok merak ediyorum. En beğendiğiniz afiş hangisi oldu? Sıralamanız nasıl? Benimkiyle aynı mı? Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ben birlikte çalıştığım freelancerların Bionluk hesaplarının linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan onlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca başka projelerinize dair freelancer arıyorsanız ya da projeleri gerçekleştirmek üzere freelancer olmak istiyorsanız Bionluk'u ziyaret etmeyi unutmayın. Bu videoya sponsor olup benimle birlikte çalıştıkları için de Bionluk'a teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.